Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz. Hemen serinin ismini söyleyeceğim ve videoya geçeceğiz. Arkadaşlar seri şu şekilde. Yeni bir tane hesap açacağız. O hesabı büyüteceğiz. Yani 10.000 kupaya kadar getireceğiz. Getireceğim videolarda ben. Video dışında da oynayacağım. Ondan sonra hiçbir hediyelerini almayacağım. Brawl Pass olsun. Daha sonra <coughs> yukarıdaki ödüller olsun. Hiçbir şey almayacağım. 10.000'e geldikten sonra hepsini aynı anda alacağım. Sadece ücretsiz olanlarda, yani bedava olanları alacağım arkadaşlar. O şekil hemen hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hesabı ben isterseniz kurayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi adımızı koymaya geldi. Ben bu hesabı size vereceğim. Bu yüzden bunu ben çekiliş ve da al senin olsun diyeceğim. Al senin olsun. Ünlemimizde koyduk. Bu şekilde arkadaşlar. Tamam dedik. Hemen oyna diyoruz. Ben buralara geçeceğim arkadaşlar. Hemen. Ben buraları hatta aynen geçeyim arkadaşlar. Geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çıkışımızı verdik. Evet. Arkadaşlar, şimdi ben bunu hemen bir AD'ye bağlayayım. Hediye ID olsun. Aynı onun da ismini Al Senin Olsun yaparım. Ve de Al Senin Olsun yapmam. Onu daha yaratıcı yaparım. Arkadaşlar ben ilk maça girelim. İlk maçımızı atıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar da bot. Karşı tarafta da bot var. Hani yeni başlayanlar değil, haberiniz olsun. Çünkü görüyor musunuz arkadaşlar, içinde hiçbir tane bile Türk yok. İlla ki Türk olur çünkü Türk bu oyunu indiriyor, oynuyor. İlla ki olmalı yani, bunlar bot arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama internet kötü. Hem de çok. Anam öldüm. Aa, o da öldü.
Aldı onlar elmasları. Oğlum mal mısınız? Niye ölüyorsunuz? Ya mal mısınız ya? Mal mısınız ya? Allah'ım ya Rabbim. Salak vallahi onlar salak ya. Gel lan buraya. Ha ananı. Şu internet kötü olmasa çok iyi olacak da. İşte. İnternetine soktum. Lan organik yumurta bıraksana bana. Üf, Allah'ım ya internet. Abi internetini sikeyim be ama. İnternetini sikeyim ya. Üf, Allah'ım yarabbim ya. Ana gitti. Oğlum bunu lan kaybedeceğiz ha. Hop boom. Hop sen de gel buraya hemen. Hop buna da vurduk ultiyi. 8 son bir elmas. Tamam. Hemen başladı. Bu benim burada olduğumu bilmiyor büyük ihtimal. Al senin olsun. Lan öleceğim. Çok güzel. Hop bir tane de ben. Oğlum oha 20 yaptım lan neredeyse. 20 yaptım lan elmaslarımı. Çok güzel. Maçı da tamamladık. Al senin olsun. Öyle bir şarkı vardı. Kaç dakika olmuş? 4 dakika. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç almayacağım. Fakat hesaplaşmaya kadar alacağım. Çünkü çok sıkıcı olur. Yani mecbur alacağım arkadaşlar. Ama mecbur arkadaşlar. Yoksa çok sıkıcı olur. Olmaz. Hemen arkadaşlar ben hesaplaşmaya kadar açayım. Beraber hemen alırız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Fakat şu anda buraya bir şey yeni geldi ama bakmadım. Onun için. İlk Brawl Pass'ımızı atlattık. Buradan Nita var. Evet arkadaşlar ben tekrardan hemen 30'a kasayım. Hızlıcana geliyorum. Hiçbir şeye takılmadan kasacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi yaptım. Hemen 30 kupa, hatta 32. Hemen hepsini beraber alalım. Şekil girdik. Nita'dan başladık. Geldi karakterimiz Nita. Ve kutudan bir şey gelmedi ve hesaplaşmayı da aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videom bu kadar olsun. Daha yapacak bir şey yok herhalde. Aa, ücretsiz bir şey geldi. Kutu açalım bari. Anla bir şey gelmedi. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk karakterimizi çıkartalım mı arkadaşlar şu şekil? İlk karakterimizi çıkartalım mı? Bir dakika, bu ücretsiz arkadaşlar. 1 ve 2'den başlıyor. No. Açalım hemen. Bastım. Aa, bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Barley. Ha. Şeymiş. Kötü ya, beğenmedim. <laughs> Ben de bir şey geldi sandım, çok büyük. Barley geldi. Güzel, idare eder. Bu ne lan? Bağlanayım karşım ama sonra. Ha. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Aynı şekil. Bu arada hemen bir tane geliyorum ben. Her neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.